Bu videomda da i yirmi N'le yola çıkmadan önce yıkayacağız. Yarın da üç M'in yirmi doksan mavi bantları gelecek. Aracın önünü taş izlerinden olabildiğince korumak için onları yapıştıracağım. Görsel bir şeyler de katsın istiyorum. Zaten i yirmi N'in en sevdiğim yanı biraz oynamaya daha müsait. Golf R'ın bir ağırlığı vardı, bir sert abiliği vardı. Ama i yirmi N mahallenin yaramaz çocuğu, daha doğrusu benim garajın yaramaz çocuğu olduğu için oynamaya daha müsait. Şimdi güzelce bir yıkayalım. Bu sefer detay yıkamayı deneyeceğim. Bu videoyu yıkadıktan sonra jant videom için güzel videolar çekeceğim, reels'lar çekeceğim. Öyle yıkamaya başlıyorum. Finesse Citrus Power. Özellikle bu kuru araçta, yüzeyi soğuk kuru ağaçta trafik filmini sökmek için kullanılıyor. Şimdi bunu sıkayım.
Become a little stronger now.
Şimdi Auto Finesse sıktım. Gördüğünüz gibi yüzeyde çalışmaya başladı. Bu ürün çok kurumadan Foam Lance'imin içinde biraz Valet Pro Citrus Prewash kalmıştı. Onu sıkacağım. Onunla birlikte şeye geçeceğim, durulamaya.
You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a
Şimdi Valet Citrus Prewash'la ön yıkamanın önünü yaptım diyebilirim. Ee, Foam lensimin içinde kaldığı için kullanmıştım. Şimdi ön frenlere Autoglym Magma sıkacağım. Yani arkalara da sıkarım ama videoda da göreceğiniz üzere arkada çok şey olmayacak. Renk değişimi değil. Autoglym Magma güzel ürün bu arada. Demir tozu fırçamı aldım. Demir tozu fırçamı değil. Jant temizlik fırçamı. Bu arada bu siyah jantlar için şu an bayağı dikkatliyim bakıyorsanız. Yumuşak jant temizleme fırçası alacağım, merak etmeyin. Tam müsait bir vaktimde jantları söküp jant seramiği de yapmak istiyorum. Yavaş yavaş da kurulamaya başladığı için üstünde çok tutmadan durulamanız lazım. Ben de şimdi durulamaya geçeyim.
You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out.
Demir tozu temizliğinden sonra Autoglym Polar Blast'ı sıktım. Ee, ben biraz artık yani Autoglym Magma'dan sonra çıkıp hava alayım, garajı da havalandırayım. Çünkü sağlığa zararlı maddeler. Genç yaşta başıma bir şey gelsin istemem. Siz de zaten bu işin profesyonelleri bu işi biliyordur. Yeni başlayanlar da böyle kimyasal maddeleri havadar alanlarda kullansınlar. Golf R videomda temaslı yıkama için Foam Lance'le Valet Pro Citrus, Citrus hala söyleyemiyorum şunu ya. Citrus Prewash'u sıkmıştım. Şimdi de Autoglym Polar Blast'ı sıkıp temaslı yıkama yapacağım. Merak ediyorum. Öyle. Tek kovam var. İki kova da alabilirdim daha doğrusu. Evde illa iki kova vardır ama e, kovaların görsel olayı biraz hoşuma gittiği için kova şampuanı ve kovalı yıkamalara daha sonra geçeceğim. Öyle. Şimdi Autoglym Polar Blast'ı bir daha sıkalım. Biraz daha yoğun sıkacağım. Sonra elle yıkamaya geçeceğim. Elle yıkama ve pis kova, pis su kovası mantığıyla.
'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now.
Benim gerçekten Autobrite Maggie Foam gibi bir şampuan almam lazım. Autoglym Polar Blast ya da Valet Pro Citrus, Citrus Pre-Wash'la olacak iş değil. Su tutmaktan canım çıktı. Arabanın en son şampuan işi bitti. Şimdi e, Polar Seal'a geçiyoruz. Polar Seal dediğim ürün de hızlı wax özelliği olan bir ürün. Bunu Polar Blaster'la sıkıp sonra da arabayı kurulamaya geçeceğiz.
Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess.
Myself in my regrets, I've become a little stronger now. A little stronger now.
Polar Seal'dan sonra aa bak, su iticiliği hiç fena olmadı. Yani hızlı bir wax olarak ve makinayla uygulanması olarak kolay. Suyla da duruluyorsunuz. Güzel oluyor. Ben şimdi hızlıca kurulama kısmına geçiyorum. Arkadaşlar ürünümüz bu. Bakalım deneyeceğiz. Nasıl? Sinek ilacı gibi kokuyor ya. Bayağı. Bayağı sinek ilacı gibi kokuyor hem de. Şimdi zaten video çekeceğim için jantı kurulayacağım. O arada da lastikleri bir tur çeviririm. Ama parlaklığı fena değil gibi. Bir otursun tam. Gerçi ıslak zemine yaptığım için ne kadar etkili olacak bilmiyorum ama. Aracın dış kısmı bitti. Ben de bittim yani gerçekten. Arkadaşlar buradakiler kir değil bak. Yer gri olduğu için öyle yansıyor. Yorucu. Ben şimdi şuraları falan bir toparlayayım. İç yıkama kısmına yarın devam edeceğim. Gerçekten yoruldum. Gerçekten. Öyle. Yarın görüşmek üzere. Arkadaşlar herkese selam. Yarın oldu. İzmir'e yola çıkacağız. Arabanın içini temizledikten sonra silecek suyumu ekleyerek başlıyorum. Yurt cam temizleme sabunumu koyuyorum. Bu ürünü herkes biliyordur zaten. Havalar soğudu. O zamana kadar da cam suyum bit, bitmezse diye içine şöyle uyduruk bir antifriz koyuyorum. Kış gerçekten başladığında ama şel kullanmanızı öneririm.
Doldu. Güzel. Daha eklememe gerek yok. Yere atarak başlıyorum. Ben arabamdaki şeyleri hiçbir zaman dışarı atmam. Hmm, herhangi bir çöpü. Çünkü doğaya çok zararlı şeyler olabiliyor. Bunları toplarım. Eve getiririm. Evde çöpe atarım. Siz de öyle yapın, en doğrusu. Şimdi elimde gene Sonax Interior var. Tabii bunu hala ne kadar güçlü bir ürün olduğunu bilmediğim için şöyle hafif hafif attırdım. Elime bezi aldım. Araba ilginç bir biçimde çok tozlanıyor ya. Bezin ters kısmıyla ekranın tozunu alayım. Şu an ekran temizleme ürünüm olmadığı için bastırmayarak parmak izleriyle uğraşmayacağım. Şu an ürünün temiz kısmıyla direksiyon üstündeki piyano bileklerin tozunu alıyorum. Buralar temiz.
<clears throat> Direksiyonumu ayarladım. Geri koydum. Şöyle dar gözlerden nefret ederim ya. Hiçbir şey alamazsınız, bir şey koyamazsınız. Sonax Interior Detailer'ın gerçekten güzel bir kokusu var bu arada, beğeniyorum. Tamam. Videoyu durdurayım, yakın çekimlere geçeyim. Bu arabada ilginç bir biçimde şuralar ve şuralar çok tozuyor gerçekten. <clears throat> Büyük ihtimal şuradan rüzgar alıp o fitilin arasında kalan tozları içeri basıyor. Bence. Ulan fotoselli lambalar bitirdiniz beni ya. Şuraları da silelim. Halıları en son çırpıp.
Bakın bu arabanın da hep buraları tozlanmış. Bu arabanın dediğim bu tarafında. Kaçıranlar varsa diye bir daha söyleyeyim. Halıları en son çıkarıp süpüreceğim. Şimdi B sütununa geçelim. Çünkü hala ürünün ne kadar sert olduğunu bilmiyorum. Burası da tamam. Pedallara da fırçayla gireceğim. Şimdi eski pis bir bezimi kullanıyorum.
Aradaki farkı. Gerçi bunun üstünde hep silme lekesi kaldı ama gene de sağdakinden iyi. Araba da tozluymuş ya. Ki bu araba daha dört bin kilometre olmadı arkadaşlar. Hem video çekip hem temizlik yapmak da zor oluyor. O yüzden ben bunlara kendim devam edeyim. Ama şöyle aradaki farkı bundaki silme lekelerine rağmen göstermek istedim.
Arkadaşlar bu videomdan da şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz araba yıkamaya ya da sözde detaya, minimalist detaya yeni yeni başladım. Ee, yapıcı yorumlarınız olursa, ürün önerileriniz olursa her zaman yoruma bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.